Wista Bilişim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Titanfall ikide aşağıda online oyuna girerken Data Center Searching kısmında takılı kalmasının çözümünü inceleyeceğiz. Öncelikle arama kısmına sistem ortam değişkenliklerini düzenleyin diyor. Burada görmüş olduğunuz üzere gelişmişe geldik. Buradan ortam değişkenleri diyoruz. Aşağıda sistem değişkenliklerinin altına yeni diyoruz. Açıklamada verdiğim linke gidip ilk önce şu OpenSSL'yi kopyalıyoruz. Değişken adına yapıştırıyoruz. Daha sonra değer var. Değeri kopyalıyoruz. Değişkene girip tamam dedikten sonra işlemimiz tamamlanıyor. Daha sonra bilgisayarımıza restart atıp oyuna giriş yapıyoruz. E, böylece hatamız çözümleniyor. Bunu yayınlayan kişi Titanfall ikinin yapımcıları. Burada wiki sayfasında bir sürü hataların çözümlerini paylaşmışlar. Eğer İngilizceniz varsa kendiniz buradan okuyarak da yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.